Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle İşler Yayın Grubu'nun hazırlamış olduğu T Y T Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın tarih sorularını çözeceğiz. Biliyorsunuz ki İşler Yayınları'nın yapmış olduğu ikinci deneme. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz Osmanlı dağılma döneminden, yani ikinci Mahmut döneminden. Şöyle yapalım. Soru bizden ne istiyor? Bu durumun amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir. Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde ikinci Mahmut döneminde Anadolu'dan İstanbul'a gelecek kişiler için mührü tezkiresi, yani mührü tezkiresi adı verilen geçiş belgesi alma zorunluluğu getirilmiştir. Buna göre Anadolu ve Rumeli'deki kent yöneticileri İstanbul'a gitmek isteyenler hakkında bir soruşturma yaparak geçiş belgesi onayını vermiştir. Ayrıca İstanbul'a gelenlere iş buluncaya kadar kentte hatırlı bir kişinin kendilerine kefil olma, kefil olması zorunluluğu da getirilmiştir. Dilim dönmüyor ya. Şimdi sevgili arkadaşlarım, mührür tezkiresi ne demek? Geçiş belgesi demek değil mi? İkinci Mahmut döneminde getirilen sistemdir. Buradaki amaç sosyoekonomik yapıyı korumaktır. Anlaştık mı? Devletin demografik ve ekonomik koşullarını dengede tutma. Doğru mudur? Doğrudur. Yani hem nüfusu kontrol altında tutacaksın hem ekonomik yapıyı kontrol altında tutacaksın ki zaten biliyorsunuz ki günümüz Avrupa Birliği bunu yapıyor. İstanbul'un kültürel gelişimini hızlandırmak. Mürur tezkeresinin kültürel gelişimle hiçbir alakası yoktur. Kültürel gelişimi hızlandıran olay Fatih Sultan Mehmet tarafından getirilen Ali Kuşçu olmuştur değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'yu İstanbul'a getirmişti kültürel gelişim için. Batılı devletlerle siyasi ilişkiler kuracaksan ne yapacaksın? Elçilik açacaksın ve Avrupa'dan faydalanacaksın. O yüzden sen bunu eledin. Cevabımız A şıkkı. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Mustafa Kemal'in anlattığı bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda gerçekleştiği söylenebilir? Ordunun elinden silahı ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri mütareke hükümlerine uymaya lüzum görmüyorlar. Birer vesile ile itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Ordu ne zaman terhis edilmişti? Rauf Orbay'ın imzaladığı antlaşmayla değil mi değerli arkadaşlarım? Yani Mondros Ateşkes Antlaşması. Birinci Yunan Savaşı milli mücadele döneminin başladığı savaştır değerli arkadaşlarım. Yani düzenli ordunun şöyle düzeltmek istiyorum değerli arkadaşlar. Batı, Batı cephesinin ilk zaferidir. Yani düzenli ordunun kazanmış olduğu ilk zafer birinci İnönü Savaşı'dır. Lozan Barış Antlaşması ile Misak-ı Milli kararları kabul edildi. Bazı sorunlar sonraya bırakıldı. Artık Türkiye bağımsız olabilir. Sakarya Meydan Muharebesi, hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Savaştan sonra Yunanlılar savunmaya geçerken Türkler taarruza geçeceklerdi. Balkan Savaşları yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkan savaşlardır. Birinci Balkan Savaşı'nı biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti kaybetmiş ve çoğu toprağını e, Balkan ülkelerine bırakmak durumunda kalmıştı. Ve Birinci Balkan, Balkan'dan sonra Osmanlı'dan ayrılan son azınlık Arnavutluk olmuştur. İkinci Balkan'da ise e, Osmanlı Devleti fırsattan istifade Midye Enez hattını kullanarak Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyordu. Cevabımız Mondros Ateşkes Antlaşması olacaktır. Ordunun terhisiyle ilgili soru gelirse ya da şöyle bir soru da gelebilir. Mustafa Kemal yedinci madde için beyni yakan ateşten bir zehir demiştir. Bu sözü gördünüz mü aklınıza Mondros Ateşkes Antlaşması gelecektir. Kim imzalamıştı? Rauf Orbay. Gelelim Bir görselimiz var. Buna göre öğrencilerin fotoğrafı aşağıdaki ilkelerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirmeleri beklenir? bin dokuz yüz otuz beş yılına ait aşağıdaki fotoğrafta fotoğrafı sınıfa getiren Duygu öğretmen öğrencilerine fotoğrafı Atatürk ilkeleriyle ilişkilendirmelerini istemiştir. Burada kadınlar ne yapıyor? Oy kullanıyor değil mi? Artık kadınlar da seçme seçilme hakkına sahip. Ve ben size ne demiştim? Seçme, seçilme, ulusal egemenlik, çok partili hayat bizi cumhuriyetçiliğe götürür. Peki hocam milliyetçilik? Milliyetçilik milli birlik ve beraberliği sağlar. Milliyetçilik vatan sevgisini savunur. Milliyetçilik bağımsızlığı öngörür. İnkılapçılık, dinamizm, uygarlaşma, medeniyeti öngörür. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilimi esas alır. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atması demektir değerli arkadaşlarım. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'ndan sonra devletçilik artık ee, ön planda olacaktı. Devletçilik ilkesi Mustafa Kemal'in üzerinde durduğu bir ilkedir. Geldik dördüncü sorumuza. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sürçülisan olmuşsa affola. Biraz yorgun olduğum için kelimeleri toparlayamıyorum inanın. Bakalım. Avarlar, Balkanlar ve Orta Avrupa'da etkili olan Türk topluluğudur. Suriyeli Piskopos Yohan, eskiden ormanlardan çıkmayan Slavlar, Avarlar sayesinde savaşa alışmış, altın, gümüş ve at sürüsü sahibi olmuşlardır demiştir. Avarlar Slavları etkilemiş mi? Etkilemiş. Bakın, Avarlar sayesinde savaşa alışmışlar. Ekonomik kazanç var mı? Var. Altın, gümüş. Türk kültürü üç kıtada yayılmamış burada değerli arkadaşlarım. üç kıtayla alakalı bir şey var mı? Sadece diyor ki Balkanlar ve Orta Avrupa'da. Metnin dışına çıkmayın, cevaba ulaşacaksınız. Bununla ilgili çok soru çözdük biz. Cevabımız D şıkkı. Geldik beşinci sorumuza. Sanırım bu soru çoğu öğrencimin kafasını karıştırmış. Bir Haçlı kroniği, veril, kroniği verilmiş bize değerli arkadaşlarım. Haçlı kroniğinde anlatılan bu durumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Rumların zulmünden kaçan üç bin Haçlı Müslüman oldu. Ah merhamet, sen hıyanetten daha zalimsin. Çünkü Türkler Hristiyanlara yardım edip şefkat göstererek dinlerini satın alıyor. Bununla beraber asla onları din değiştirmeye zorlamıyorlardı. Burada hoşgörü politikası var mı? Var. Şimdi Haç seferleri amacına ulaşamamıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Zulmün, Rumların zulmünden kaçan üç bin Haçlı Müslüman oldu diyor değerli arkadaşlarım. Değil mi? Ki zaten Haçlar burada amaçlarına ulaşsalardı zulüm olmayacaktı. Çünkü amacına ulaşırsan iyi şeyler yaparsın. Buna ulaştık. Hristiyan topluluklar arasında çatışma var mıdır? Vardır. Rumlar da Hristiyan değil mi değerli arkadaşlarım? Ve Haçları zulme tabi tutmuşlar.
Tamam. Haçlar Anadolu... Oh, böyle bir şey yok ki. Türkler İslamiyet'in yayılmasında etkili olmuş mu? Olmuş. üç bin Haçlı Müslüman olmuş değerli arkadaşlarım. Müslüman, Müslümanlar hoşgörü politikası izlemiş mi? İzlemiş. Çünkü Türkler Hristiyanlara yardım edip şefkat göstererek dinlerini satın alıyor. Bununla beraber asla onları din değiştirmeye zorlamıyor değerli arkadaşlarım. Bundan buradan bunu çıkarabiliriz. Ama şimdi ne demiştik? Metnin dışına çıkmayacağız demiştik. Sevgili arkadaşlarım, Haçlıların Anadolu'da hakimiyet kurduğuyla alakalı bir şey burada siz görüyor musunuz? Ki zaten Haç seferlerinin sebepleri neydi? En önemli sebep Kudüs'ü değil mi? Kudüs'ü geri almak ve Doğu'nun zenginliklerine ulaşma isteğiydi ve Türkleri Anadolu'dan uzaklaştırmaktı. Ama biliyorsunuz ki sadece birinci Haç seferi amacına ulaştı. Diğer seferler amaçlarına ulaşamadılar. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir sonraki paylaşımda A Y T gelecek. Bununla birlikte Türkçe soru çözümleri için Şirin Hoca Türkçe kanalına gidebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Değerli bir hoca. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Size katkısı faydası olacaktır. Sürekli denemeler paylaşıyor. Bence takip etmeniz gereken önemli hocalarımızdan biri. Bu şekilde değerli arkadaşlarım. Durumlar nasıl? Sizce deneme nasıldı? Ben beğendim gerçekten. İşler Yayın Grubu iyi iş çıkarmış. Buradan İşler Yayın Grubu'na da sevgilerimizi gönderiyor. Saygılarımızı sunuyoruz. Gerçekten güzeldi. yedinci soruyu bence rahatlıkla yapmışsınızdır. Yine tarihiyle bağlantılı sanırım değil mi? Ben soruları beğendim. Soruların zorluk derecesi orta düzey değerli arkadaşlarım. Fazla zorluk yoktu. Orta düzeydi. Yani bana şimdi çoğu arkadaş bana katılmayabilir. Hocam zordu falan da diyebilir. Ben sizlere saygı duyuyorum değerli arkadaşlarım. Yani olabilir. Size zor gelebilir. Ama ben orta düzey buldum. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.